Herkese merhaba, ben Sait. Bugün benim Max keşfete bakacağız. Evet, yanlış bilmiyoruz. Benim Max keşfete bakacağız. Lafı uzatmadan geçen videoya like atmayı ve abone olmayı unutmadıysanız hop benim Max keşfet başlasın. Evet, şimdi ilk videodan başlıyoruz. Evet, ilk videoya çıka çıka bu geldi. Bakalım. Evet, dans yapacaklar galiba. Bakalım. Subscribe falan diyor. Abone ol falan diyor da. Oğlum bunun ne alakası var şimdi ya? Öf vallahi. Geç abi, geç dedik geç. Oğlum bu ne ya, tövbe estağfurullah. Wait for it. Durun bir dakika. Ne diyor oğlum bu? Oğlum yine aynı dansta ama bu birazcık farklı gözüküyor sanki. Aha, düştü adam. Bayıldı lan adam. Ne diyormuş? Yanlışlıkla dişçinin parmağını yakaladığında nasıl hissediyorum, tövbe estağfurullah. Köy yumurtası olduğuna inanmamız için içinde muhtar da koysaydınız. <laughs> Vallahi komik. Diğer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oğlum ben her şey yaptım. Ne diyor bu şarkıyı hatırlayan bir iki yol çıkar mı? Oo oğlum bu şarkıyı hatırlıyorum lan, çok güzel. Vay güzel lan. Of çok iyi lan. Neymar, Ronaldo, Messi falan bilmem ne. Neyse diğer videomuza geçelim. Evet, bir sonraki videomuz Fırat Sobutay, bakalım. Tövbe estağfurullah, ne oluyor lan? Oğlum canavarlaşıyorsun abi, kusura bakma da. Neyse bir diğer videoya geçelim. Evet, diğer videomuz. Tuto da ranta. He, dansı nasıl yapacağını gösteriyor arkadaşlar. Bakalım. Aa, zaten bu klasik. Neyse diğer videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, diğer videomuza geçtik. Bir tane kurt mu? Bir şey mi arkadaşlar, anlamadım ama. Oo, bu arada arkadaşlar bu kanala abone olacağım. Canım istedi sadece. Neyse diğer videomuza geçelim. Hani uçan ben marganların suy. Squid Game biliyorum. Bu Thanos'un şarkısı. Fantastic Baby. Eskiden çekiyordu Beatbox grubundan neydi, hap falan yediği için bir de uyuşturucu falan yediği için arkadaşlar atıldı, döner döner. Bak hiç kertenkele. Döner döner. Arkadaşlar ben bu adamı öyle öyle güzel ki favori YouTuber'larımdan birisi.
Öyle güzel şarkı birazcık küfür ediyor ama güzel. Çok güzel arkadaşlar. İzleye izleye doyamıyorum ama benim en çok sevdiğim YouTuber Borolo. <laughs> Evet, yanlış bilmiyorum, Borolo. Neyse bir açalım.
Başta biraz geç kaldım.
An döner o döner. Neyse diğer videomuza geçelim. Lan tövbe estağfurullah. Ne biçim video? CR'de tut karbonat var mı? The Viking 4. Allah Allah, anlamadım ama. Neyse. Evet, yine dans tutorial geldi. 1 kick, 2 jump, 3 kick, 4 jump. Ne? Kim eğlensin? Bence buradan şu eğlenebilir bak. Şu. <laughs> Neyse. Diğer videomuza geçelim. Arkadaşlar diğer video galiba yayın.
Eskut baktım.
Evet.
Aynı şeyleri spamlamayın, görüyorum zaten.
Bu ne biçim ya? Oğlum ya şeyini kapatacaktım. Evet. I show speed man. Neden bu hareketleri yapıyorsun? Speed şimdi sen. Anlamadım neyse. Ne diyor? Fenerbahçe İngilizce anlamı Donkey Club. Allah Allah. Don Key. Don ne demek lan? Ama key anahtar demek. Anahtar kulüp mü? Öyle bir şey. Evet, Brawl Stars şeyleri, rozetleri. Ay bir şeyleri. Oha. Lan yuh. Bunlar var mı daha önceden? Aha. Çöp kutusuna. Oo.
Bünyamin seviyor musun?
Bu ne? Bir şey yok. Oğlum hep bunu çıkıyor ya. Nefret ettim, bunu geç direkt ya. Ya yeter. Yeter. Yeter.
Siz benim
Yeter dedim.
Fazla 8 kuruşa gelecek.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Ömründen 5 yıl gidecek ama tüm dedikoduları öğreneceksin. Tövbe estağfurullah. Neymiş bu?
Onaylıyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ya bir siktir git. O, I, A, O, I, A, O, I, A, Do, Ki, Ga, G falan filan. Inter Milan. Bu ne lan? Bu fotoğraf montaj yok. Aşağı yerdeki toprak ve havadaki mağara gerçek. Anlamadıysan telefonu ters çevir. Çevirelim arkadaşlar.
He, lan göl bu. Gölde bir tane taş duruyor. Arkadaşlar gölde bir tane taş duruyor. Gölde bir tane taş duruyor. Telefon ters çevirince. Okuma yazma bilmiyorum masum Eren. Eren internet olmayın. Olmayın ne diyor? Bir şeyler diyor ama. Tövbe estağfurullah. Orayı sansürleyeceğim. Nerede kötü bir şey çıktıysa sansürleyeceğim.
Bebeğin adı ne?
Bebek.
Jülide olsun mu?
Hayır. Dın dın dın. Yeter abicim. Aa evet 2025. Lan. Nasıl yani? Oha. 1575'te.
Okulda sana kaç
Tövbe estağfurullah. Aa, buradan sevmiyorum. Nadal 200 like. Bakalım yiyecek mi harbiden? Bir tane like de benden. Oo, 7 harbiden oğlum. Oha.
Oğlum eriyor la valla. Arkadaşlar yalan yalan.
Aha Bedirhan.
Beyler yarınınız yokmuş gibi yalayın amına koyayım, eriyor lan.
Ben bu Squid Game.
Yalıyorlar abi. Bedirhan piçi oyunun bug'ını buldu amına koyayım.
Yine yayın. Rotmin. Oğlum ya bu lan biz.
Okulda sana
En iyi tatlı Dubai çikolatası aynen kardeşim. Baklava ki en iyisi. Yani ben dedim. Sütlaç. Künefe pardon. Oo. Kurabiyeli pasta. Öf sütlaç işte benim dediğim geldi. Sütlaç çok seviyorum. Big Bang. Onu sana ke. Ke. Bravo size Atatürk bizim için ama ne bu? Bana göre en güçlü BS karakterler. Bakalım Brawl Stars karakterleri kimler? Shelly bence de çok güçlü. Shelly doğru söylüyor. Amber oğlum, Amber daha iyi. Fang bin basar abi bence.
3 tane aladık.
Oo. Frogman ve June. Ronaldo. Aa. Aga be, eskilere doğru gidiyor. Lan ben neden söylemiyorum? Ama anlayan anladı. Şarjörleri götürseydi iyiydi. Korkak lavuk ama seviyorum. Ne? Betiren canımız ya.
Aman Buff'tı mı? Oha, ne yapacak ki şimdi burada? Lan çocuk. Çocuk oğlu. Oha. 3 milyon nokta 300. Reklam olan yerleri bu arada sansürleyeceğim. Acı. Oruç tutacak. Oğlum çok iyi gönderme yapmış ha. Vallahi iyi gönderme yapmış. Kafası leziz. Saraya. Aga. Hani neydi, hep kuşlar böyle içeride tutuluyor ya. O yüzden dünyayı gösteriyor. Mavi yıldızlarda. <laughs> Kendini koymuş ortasına. Yeniden doğuyorsun. Oğlum bir daha. Ha, tamam bakacağım. Niye bakılmıyor? Babam aç. Ona ne ısmarlayacaksın? Hamburger 200 TL. Yorum 40 TL. Abone 70 TL. Bakalım hamburger verebiliyoruz. Kremalı hamburger falan ama 1000 lira yok mu ya?
10. sırada Kuweyt ordusu var. 9.
Birinci sırada Türkiye var zaten. Bunu herkes biliyor. Anadolu'nun şeyinin
Sırada Kuveyt ordusu var. 9. sırada
Anadolu'nun şeyi işte, adını unuttum.
Fazla 8 kuruşa gelecek.
Hemen geçelim. Hemen geçelim.
Onaylıyor musunuz?
Bu ne ya? Yine reklam arkadaşlar. Ha, reklam değilmiş bu. Ya arkadaşlar Allah için bunlar ne yapıyor? Bir gider misiniz ya? Öf. AT Selisman. Gongyo yani. Kartları var. İyi. Arkadaşlar şimdi son videomuzu izliyoruz. Bakalım Dynamike. Evet. Hepsini yok ettim şimdi. Evet, hepsini yok etti. İki vuruşla ayak. He, ultileri kaç vuruşla hallediyor anladım. Bir iki vuruşla halletti, evet. Penny kaç vuruşla? O da iki vuruşla. O da kesin iki vuruşla. Nasıl bir vuruşla anlamadım ama ne yapıyorlar? Bu kaldı direkt bir vuruşla. Yani. Aa, pardon, bu son videodu. Valla benim keşfetimi çok severseniz eğer yine çekerim.